Gençler herkese kolay gelsin. Bir tane TYT din kültürü sorusu çözelim. Çok da güzel bir soru. Bol kavramlar da var. İslam kültüründe bu hizmetler için kullanılan genel kavram aşağıdakilerin hangisidir demiş. Aman dikkat arkadaşlar, soru kalıbında özel bir kavramdan bahsetmiyor. Genel bir kavramdan bahsediyor. Müslüman toplumlarda ahirete inanma göstergelerinden birisi de kamu hizmeti verilen yapılar kurmak. Yani herkesin faydalanabileceği bir takım genel hizmetler içerikli yapılar kurmak. Karşılığını öbür dünyada alma esasına dayalı bu faaliyetler sonucunda cami, yol, okul, hamam, aşevi, köprü gibi sosyal içerikli hizmetler veren tesisler meydana getirilmiştir. Bunun cevabı vakıf olması gerekiyor. Neden? Çünkü arkadaşlar vakıf kişinin Allah'ın rızasını kazanmak amacıyla ebedi olarak gayrimenkul bir malını ihtiyaç sahiplerine ya da toplumun faydalanmasına adamasını ifade eder. Şimdi D şıkkındaki mera otlaklık anlamına gelir. B şıkkındaki dernek birkaç kimsenin bir amaç uğruna kurmuş oldukları yapıyı ifade eder. Külliyede bir cami etrafında şekillenen kurumları ifade eder. Vakıf ise bunların tamamını kapsayan genel bir kavramdır. Yani dernekler de vakıfın bir alt parçasıdır. Külliye de vakfın bir alt parçasıdır. Metnin tamamında ise bu genel anlamda sadece Allah rızasını umarak toplumun faydalanması için kurulan yapıları inşa ifade eder. Cevabımız C şıkkı oluyor.